Island
Geçen kapalı pazarda da yemiştik bundan. Hemen küçükçe savadi. Hap. Otelimize şöyle göstereyim. Gelmiş bulunmaktayız. Bir sürü var arkadaşlar. Ve inanılmaz yani. Bakın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Tayland'da 5. günde muhtemelen Tayland'da bu kalitede kalabileceğimiz en ucuz otel ile ve bu otelde de edeceğimiz en ucuz kahvaltıyla sizlere merhaba demek istiyorum. Yalnız bu kahvaltı ne kadar marketten almış olduğum bisküvilerle edeceğim kahvaltı olsa da hiç de sıradan bir kahvaltı değil. Bu kahvaltı muson yağmurları manzarasında o yağmur damlalarının cama usulca çarpışını dinlediğiniz dünyanın en dingin kahvaltısı. Kahvaltımızı ettiğimize göre şimdi otelden check-out yapıp günümüze başlayabiliriz. Hadi gidelim. Ama gitmeden önce size küçükçe bir otelin lobisini göstereyim. Zaten ileride paylaşacağım ara vlog videolarında bu otele dair detayları da çektim. Onları da yakın zamanda izleme imkanı bulabileceksiniz.
Saniye. YouTube. Say hi.
สวัสดีค่ะ
I'm teşekkür. Okay. ZZ Resort is the best one. Okay, let's go. Evet arkadaşlar, uzun bir yol bizi bekliyor. Şimdi tabii ki backpack'li olmanın işte güzel bir yanı, şu anda gitmem gereken yer, yani Phuket Center şehir merkezine gideceğim. Çok dar aslında araç yolu olan bir yoldan gidiyorum. Şu an bir valizim olsaydı 15 dakika falan yürümem gerekiyor. Belki otobüs gelmeyecek. Oradan otostop çekebilirim. Ama valizim olsaydı bunu yapamazdım. Taksiye de binersem buradan Phuket Town'a yani nereden baksanız 500'den 400-500 bahttan aşağı tutmaz. Yani 250 lira, 300 lira. Şimdi 50 lira varken gidip de 500 lira vermek işte backpack'in avantajları. Hadi devam.
Samui.
Okay.
Samui small, Karon big.
Phuket Town'dayız arkadaşlar. Az önce otostopla arabadan indim. Thank you bro. No no. Herkes işte görüyorsunuz. Ulaşım istiyorsanız soruyorlar sizin için. Yardımcı oluyorlar. 10 minutes. Walk. Don't worry. Thank you bro. İşte bu şekilde. Tabi arada hani ben seni götüreyim diyor. Ya belki yardımcı olmak için sordu. Belki de bilmiyorum. Belki bir 100-150-200 lira baht onu isteyecekti. Genelde iyi insanlar. Ranong'a geldik arkadaşlar. Merkez pazarı burası Phuket'in. Onu göstermek istedim. Az önce yani yaklaşık 15-20 dakikadır yürüyorum. Şeyden indim. Otostopla <laughs> Stefan'ın arabasından indik. Az önce gördünüz zaten. Birkaç tane dükkana uğradım gelirken. Şimdi otelime doğru gidiyorum. Otele giderken de böyle geze geze göre göre pazarlarını, Ranong'u şu anda en işlek bölgesindeyiz. Sabati hap. İşte bu şekilde devam ediyoruz. Sabati hap. Güzel bir yer. Phuket Town. Tamamen yerlisinin bulunduğu yer. Burada çok fazla seyahat eden insan bulamazsınız. Fiyatlar da daha uygun. 20 bahta. 20 bahta yiyecek var. Biliyorsunuz restoranlarda 200 bahttan aşağı yiyemiyorduk. 20 bahta, 30 bahta buradan kilo kilo et balık alıp evinizde pişirip dehşetle bir deniz yiyeceği etleri kokusu da geliyor burnuma. Sanırım burası pazarıydı. Şimdi size birkaç tane muz, meyve fiyatı göstermek istiyorum. Bakalım. Sabati. Sabati. Bakalım biraz daha ilerleyelim. Eminim ki burada güzel yiyecekler, içecekler göreceğiz. Size bir ya bak yemek yapıyorlar. Bir onu da göstereyim. Evet, bayağı bir Tayland sos kokusu geliyor. Oh, sorry. Sabati hap. <laughs> İnsanları ezmeden çarpmadan geçelim. Şöyle bir fiyat, küçük bir fiyat göstereyim ya size. Bakın. Tay pazarında 25 baht. Çiğ köfte var ya. Ne yapılıyor burada? Bakın köfte yapılıyor. Geçen kapalı pazarda da yemiştik bundan. It's good, good, good. It's beautiful. Böyle değişik köfteleri var. Kalamardan yiyecekler var. Genel olarak deniz ürünleri ve noodle. Kolay gelsin. Sabadi hap.
ครับ
Evet. Bakın noodle var burada. Ne usulü? Noodle, noodle, noodle. It's sweet, sweet no for now. Thank you. Devam edelim. Burada noodle yokmuş. Evet. İnsanlar <laughs> karşılıyor bizi. Şuraya bir bakalım. Şu teyze güzel gülüyor. Hemen onunla konuşayım.
Tatlılar satılıyor. Hemen küçükçe savadi hap. İşte burada oturup yemek falan da yiyebiliyorsunuz. Küçük böyle mini bir pazardayız. Ben çıkacağım ama buradan şimdi gideceğim. Otelime gitmeden burayı size bir göstereyim dedim. Evet, bu şekilde. Ah, evet, başardım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Küçük bir afiyet olsun. <laughs> Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri <laughs> köpekler tarafından parçalanmadan otelimize doğru davet ediyorum. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, an itibariyle otelimize şöyle göstereyim. Gelmiş bulunmaktayız. Loop Subui Hotel. Gayet merkezi bir yerde. Phuket City, Phuket Town, Phuket merkezdeyiz. Bakın böyle gökdelenimsi yapılar da var önümüzde. Yüksek binalar. Bu gayet yanındaki otele nazaran daha az modern, daha geleneksel bir yer gibi duruyor. Mihawk Noodle Station, noodle yeri de varmış. Gayet güzel. Yanında masaj da var. Gelirim belki burada ayak masajı yaptırırım. Zaten 200-250 fiyat. Burada da iyi. Gayet uygun fiyatlar. Loop Subui House. Sawadee hap.
สวัสดีครับ
How are you?
What thing I do for you?
Şimdi rezervasyonumuzu yapacağız. I have a reservation. I did before.
May I have your name?
Baran. Rezervasyondayız arkadaşlar. Şöyle göstereyim size içeriği. Phuket Town'da Loop Subui House. İçeri girip eşyalarımı bırakıp biraz dinlenip açıkçası ada triplerini soracağım. Bakalım uygun fiyatlara bulursak yarın bir sabahtan akşama kadar şu ada ada gezdiğimiz, fiyat aldığımız yerler var. Onlara bir yazacağım, arayacağım, ulaşmaya çalışacağım. Yarın adalarda olacağız. Bugün dinlenme ve çalışma günü.
Baran Demir.
Baran Demir. Bak nasıl da biliyor Baran Demir ya işte. How much one day price right now?
Right now, 700 baht.
700 baht for one day.
Yes.
Arkadaşlar yine aynı şekilde 350-300-350 lira.
700.
Yani yerinde yaptığınız zaman rezervasyonunuzu 320-330 lira, yani 2 günlüğü 660 lira geliyor. Ben sanırım bir 100 lira falan, 560-585 lira mı, o civarda mı? İnşallah daha pahalı değildir de daha uyguna yaptım diye hatırlıyorum. Hatta durun şimdi hemen bakayım. Sonra eklemeye falan uğraşmayayım. Ben ne kadara yaptırdım. Can you also see how much I paid? You cannot see, right? Can you see? Ne kadar benim ödediğimi görebiliyor musunuz diye sordum.
You know how much you pay.
You don't know? Okay.
You see your credit card is
Ben bakayım dur.
You credit card
I'll see it by myself. Rezervasyon. Ne kadar ödedik?
Okay, just only
561 lira arkadaşlar. Bakın. 560 lira yaptığım ödeme 700 baht. Çarp 2 ile 1400. Onların fiyatıyla 700 liraya falan geliyordu. Ben 560 liraya hallettim. 2 gecelik. İnternet valla Booking yani. Belki biz daha araştırsam biraz daha belki Booking dışında başka siteler de veriyordu. Daha uyguna bile bulurdum aynı oteli. Ama gayet yeterince iyi oldu. 500 lira bir depozito vereceğiz. Saat 2 check-in saati. Gayet aslında geç bir saat. İnşallah bize saat kaç? Tam 12.47. Valla check-in'imizi yaptırmayabilir. İnşallah bakalım sıkıntı çıkmayacak. Bir saatten bir şey olmaz diye düşünüyorum. Odayı da gösteririm zaten geçince. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Phuket Town. Bir günlük tur. Burada da bir günlük turlar var. Chiang Mai'ye gitmeyi düşünüyorum. Burada da okay, this one is a number.
Yes, yes.
And I can find when you
Turn left. Yes, you can find turn left and then go on straight. <laughs>